Ekstra. Yumurtalara bak. Ama bazı hanımlar yumurtayı direkt tavanın içerisine çakıyorlar. Kesinlikle yanlış. Yumurta tavanın içerisine çakılmaz. Neden diye sor. Geçenlerde bizim aşçı yamağı salak herif direkt tavanın içerisine çakmış. İçinden civciv çıktı. Zavallı civcivi görmeniz lazım. Ben ne yaptım? Kevkiri aldığım gibi zavallı civcivi tavanın içinden aldım, lavaboya attım. Çeşmeyi açtım. Hayvancağız öyle serinledi, öyle serinledi ki sonra boğularak can verdi. Meğer suyu açık bırakmışız, hayvancağız yüzme bilmiyor. Lütfen, melemenin bir eksiği var, tuz. Tuzunu da siz atar mısınız? Lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, çocuklarımıza bol şekerden şöyle bir hediye paketi. Bu senin. Afiyetle yiyorsun. Bol şekere çok teşekkür ediyorum. Bu senin. Bu senin. Hediyesini alan aşağıya inebilir. Bu senin. Bu senin. Bu da senin. Heh. Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Gula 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 gula.
Domates, biber,
Ya hemen kazana.
Bir anda bütün dünyam karardı.
Heh.
Sesle sokaklar yankılandı.
Selçuk gözün bende olsun böyle. Bizim aşçı ama aramızda kalsın. Sabahları bizimle mutfakta çalışıyor. Gecede davulculuk yapıyor. Buyurun.
Davulcu geldi duydun mu? Kara tavuğu yoldun mu? Kokkili başlı çil horozu küçük kazana koydun mu? Boğaya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da İbişi izlemek gerek.
Canım sana layık değil ama tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Buyur, bol şekerden sana şekerleme.
Ben bunu alıyorum ama bir çocuğa vermek için alıyorum. Yalnız ben senden kara tavuk istedim.
Ne tavuk?
Ta kara tavuk.
Kara tavuk mu?
Tabii kokkili başlı çil horoz olacak.
Kokulu başlı çil olur. Onun sana yavrusunu versek şimdi. Ya da onun yerine sana özel bir hediye. Heh, bahçeden topladım salatalık. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, kendine iyi bak.
Maşallah efendim. Evet. Çok. Ulan davul düştü sanki. Maşallah. Efendim aranızda diyet yapanlar var mı?
Diyet yapan hiç var mı efendim aranızda? Var mı? Siz mi yapıyorsunuz? Diyet yapanlara özel bir şarkımız geliyor. Hadi bak, marul alkışımız gelsin. Hep beraber hadi bakalım.
Artık karar verdim, şişmanlıktan kurtulacağım. Diyet yapıp zayıflayacağım. Bak rezil olduk aleme, herkes tığ gibi şahane. Bizde göbek bahane. Güneş, deniz, hava sıcak, ruhum bedenime sığmayacak. Bu mayo bana nasıl olacak? Denedim denedim sığmadım, boğazımı tutamadım, dayanamadım valla.
Hep beraber. Sol taraf. Hoppa.
Herkes bana hava atıyor, sülün gibi dolanıyor. Aslında ben daha güzelim. Akopon kazı gibi yiyorlar ama hiç şişmanlamıyorlar. Bak ben de diyet yapıyorum. Çok az yemek yiyorum. Acılı Adana söylüyorum, yanında çoban salata, işkembe, çorba, zeytinyağsız dolma, bir de diyet kola. Bana künefe yolla.
Hoppa.
Çikolatalı pasta, elmalı turta, koca göbeği salla. Eh dayanamadım valla. Jimnastiğe gidiyorum, step fitness yapıyorum, Çin çayı içiyorum, tazı gibi koşuyorum. Bazen de ip atlıyorum, e ben de spor yapıyorum. Bana jumbo diyorlar, benimle dalga geçiyorlar. Ben bunlara alışığım, kendimle barışığım. Yine midem kazındı, geldi ızgara karışığım. Fil diyetine alışığım.
Hoppa.
Diyeti bozdum valla, niyeti bozdum valla. Koca göbeği salla, eh dayanamadım valla. Benim bedenim X large, şimdi oldum X X large. Yok mu buna bir çare? Oklava çeviriyorum, kalçamı duvarlara vuruyorum. Şınav mekik çekiyorum. Olmuyor, olmuyor. Bu kilolar gitmiyor. Bu çile ne zaman biter? Yeter Allah'ım yeter. Yarım ekmek arası döner. Ayranla nasıl gider? Bu diyet burada biter. Valla, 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 valla. Fi, fi, Dayanamadım valla. Elmalı turta, fıstıklı baklava, çikolatalı pasta, tavuk ızgara, sütlaç fırında, tatlı künefe, hünkâr beğendi, limon boyuldu, vezir parmağı, şöbiyet baklava, İzmir lokma, taze tulumba, kazanın dibi, tavuğun göğsü, genç.